Ki kapaklı plastik ayakkabı dolabı, 72 lira. Cam limon sıkacağı, 7 lira. Salata ve sebze kurutucu, 20 lira. Dörtlü kırlent yastık kılıfı, 17 lira. 3'te ay masa lambası, 20 lira. Çok amaçlı dolap ikili, 48 lira. Silikon sarımsak soyucu rulo, 5 lira. Dekoratif baskılı halı kilim, 150'ye 325 santim boyutunda, 120 lira. Baharat takımı, 42 lira. Yağ sıçratmaz ocak arkası koruyucu, 30 lira. Ahşap desen 5 parça banyo takımı, 50 lira. Arzum waffle makinesi, 220 lira. Kırmızı kelepçeli kalıp, 19 santim boyutunda, beyaz severler içinde beyaz rengi de bulunmakta, 30 lira. Meşe ağacı yumurtalık altılı, 15 lira. Paşbahçe Viva kavanoz, 15 lira. Tezgah üstü kaşıklık, 10 lira. Masaüstü düzenleyici, 20 lira. Mikrodalga fırın, 20 litre kapasiteli, 550 lira. Kili paslanmaz dolma sarma pişirme aparatı, 7 lira.
Masa takımı, 420 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için teşekkürler.
Granit sahan, 22 santim boyutunda, 28 lira fiyatı. Ayaklı sunum tahtası, 20 lira. Tuzluk biberlik, toplam 12 lira. Derin tencere, 23 litre kapasiteli, 90 lira fiyatı. Lollipop kalıbı 12'li, 20 lira fiyatı. Kaktüs servis tabağı, 12 lira. 12'li kalp şekilli çelik çay kaşığı, toplam 15 lira. Duvar saati, 30 lira fiyatı. Pasta tabağı 6 adet, toplam 30 lira. Çocuk odası dekorlu ayna, 30 lira fiyatı.
Kipaça granit döküm tava, 20 ve 28 santim boyutunda, 98 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı, 9 lira. Metal askılık, 20 lira. Duvar salon ofis aynası, 28 lira. Fırın kabı, 28 lira.
Yumurta fırçası ve spatula seti, 15 lira. Borosilikat cam yağlık, fiyatı 12 lira.
Döküm tava, 26 santim boyutunda, tanesi 40 lira. Katlanır masa, odalarınızdaki dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 90 lira fiyatı. Derin tencere, 24 santim boyutunda, 70 lira. Büyük ayaklı meyvelik, tanesi 50 lira.
9'lu baharat seti, içerisinde 4 adet kavanoz, 5 adet tüp ve 1 adet stand bulunmakta, toplam 50 lira. Granit tart kalıbı, tanesi 50 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlusu, toplam 15 lira fiyatı. Oturma odası halısı, 160 x 230 santim ölçülerinde, 150 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dekoratif üçlü avize, 120 lira. Karnıyarık tenceresi, cam kapaklı ve 28 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Farklı renk seçeneği ile, mutfak önlüğü, tanesi 20 lira. Monitör yükseltici, tanesi 40 lira.
Üçlü kek kalıbı seti, toplam 90 lira. Sakal kesme örtüsü, 10 lira. Kili abajur seti, 80 lira. Pedallı çöp kovası, 16 litre kapasiteli, 25 lira. 22 santim döküm tava, 40 lira. Atlı karınca müzik kutusu, 50 lira. Çalışma koltuğu, 250 lira. French press, 600 ml kapasiteli, 25 lira. Baharatlık havluluk mutfak rafı, 60 lira. 12'li ahşap kapaklı baharatlık, 50 lira. Banyo havlu takımı, iki farklı model bulunmakta, 25 lira. Takı standı, 25 lira. Dörtlü avize, toplam 40 lira. Çaydanlıklı saat, 20 lira. Borosilikat cam yağlık, 500 ml, 12 lira. Çelik tencere, 16 santim boyutunda, 45 lira. Üçlü baharatlık seti, 20 lira. Bavul içi düzenleyici organizer dörtlü, 28 lira fiyatı. Ayaklı bambu sunum tabağı, 35 lira. Metal patates soğan kovası, 30 lira. Tatlı kahve süsleme şablonu, tanesi 1 lira. Keramika 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet çorba kasesi, 6 adet pasta tabağı, 6 adet yemek tabağı, 6 adet servis tabağı, 180 lira fiyatı.
Ayran çırpıcı sürahi, 13 lira. Bardaklı sürahi, 10 lira. Dörtlü su bardağı, 20 lira. Yıldızlı ledli ayna, 55 lira. Altılı bavul düzenleyici, 15 lira. Kaymaz tabanlı halı, 150'ye 233 santim boyutlarında, 80 lira. 3 çekmeceli makyaj organizeri, 20 lira. Personal blender, 150 lira. Mermer kahvaltılık, 28 lira.
Muffin kalıbı, 20 lira. 3 katlı metal meyvelik, 28 lira. Saksıda yapay ağaç, 20 lira. Üçlü eskitme avize, 80 lira. Dekoratif ışıklık, 25 lira. Çift katlı sunum tabağı, 28 lira. Dekoratif duvar saat, 50 lira. Kapaklı ve tutmalı kahve bardağı, 10 lira. Çamaşır sepeti, 47 litre kapasiteli, 30 lira. Sıvı sabunluk, 10 lira. Siyah kupa, 6 adet bulunuyor içerisinde, 40 lira. Hafif kullanışlı tabaklık, 9 lira. Ahşap mutfak rafı, 50 lira. Kaşıklı salata kasesi, 17 lira. Bambu 4 bölmeli servis tabağı, 15 lira. Paslanmaz çelik kaşıklık, 20 lira. 12 adet çelik çay kaşığı, 45 lira. Rende, M boyutunda, 15 lira. Kristal topuz ve ayaklı havluluk, 30 lira. Desenli ekru dörtlü kırlent kılıfı, 36 lira. Mutfak rafı, 60 santim uzunluğu bulunmakta, 25 lira. Paşabahçe Viva Kavanoz, 15 lira. Patates soğan erzak saklama dolabı sepeti, 80 lira. Halı fırçası, 10 lira. Mutfak önlüğü, 19 lira. Hipteli su matarası, 15 lira. 4 şekilli rende, 14 lira. Magnum dondurma kalıbı, dörtlü, 12 lira. Paket mandalı, 30 adet bulunuyor içerisinde, 12 lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, 13 lira. Koltuk tepsisi, 20 lira. Dekoratif ahşap kum saati, 25 lira. Orman evleri tablo duvar, 40 lira. 39 parça seramik kahvaltı seti, 150 lira. Asılabilir çöp kovası, 17 lira. Yemek takımı 24 parça 6 kişilik, içerisinde 6 adet çorba kasesi, 6 adet pasta tabağı, 6 adet yemek tabağı, 6 adet servis tabağı, 170 lira. Ahşap standlı altılı baharatlık, 29 lira. Baharat set kaşıklı, 22 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Üçlü tava seti, 18, 22 ve 26 santim boyutlarında, 42 lira. Emaye saklama kabı seti, 22 lira. Dörtlü dondurma kasesi, 12 lira. İkili kesme tahtası, 22 lira. Döküm üçlü tava seti, 120 lira. Ahşap ikili sebzelik, 20 lira. Çay kutusu, 12 lira. Otomatik çırpıcı, 9 lira.
Yumurta akı ayırıcı, 5 lira.
Hazneli çerezlik, tanesi 8 lira. Çelik lüks kağıt havluluk, 13 lira. Kirli çamaşır sepeti, 45 lira. Banyo takımı 5 parça, 75 lira. Vücut fırçası, 15 lira. Kırmızı blender, 130 lira. Altılı çay tabağı, 15 lira. Şeritli hasır sepet, 30 lira. Döküm fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 65 lira. Silikon dilimli kek kalıbı 8'li, 25 lira. Pazar arabası, 42 lira. Üçlü pembe sunum standı, 30 lira. Kapaklı saç kavurma tavası, 30 lira.